Şimdi makaslarla da bir almak isterim. Sizin Evet, buyurun. Kesebiliriz.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. İlçemiz adına.
Küratörümüz Ege Yıldırım'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sayın Kaymakamımız.
Emeklerimiz büyük.
Arzu edenler sergimizi ziyaret edebilir. Geçebilirsiniz. Bir 10 dakika sonra da belgesel gösterimiz olacak.
Evet arkadaşlar, Mudurnu'da 100 yıllık miras BENGİBOZ fotoğrafları şu anda sergi başladı. Beraber geziyoruz.
Eyvallah, sağ olasın.
Evet, sergimiz şu anda. Buradan başlayalım biz de. Sergimizi geziyoruz. Bengiboz'un hayatı ve fotoğraflarla ilgili koleksiyonumuz.
Evet, buradan başlayalım.
Tamam.
İyi günler. Evet arkadaşlar. Sergimiz şu anda Mudurnu mirası, mimarisi. Şu anda resimler Fuat Beyler Konağı'nda. Erken Cumhuriyet dönemine ait. Mudurnu'da şu anda 100 yıllık miras devam ediyor. Gördüğünüz gibi.
Bunlar da dolu. Üst katlara da gitmeyi unutmayın. Orta ve üst katta da var. En üst kat en güzel panolar diyebiliriz. Kaçırmayın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu piyanoyu da ben hediye ettim buraya. Gördüğünüz gibi. Bülent Ağır'ı kardeşim bana vermişti. Ben de buraya hediye ettim. Güray kardeşim de burada resmini koymuşlar. Sağ olun. Bir gezelim bakalım burayı da.
Sen bunları yap.
Aslında ayakkabıyla girilmiyordu ama neyse. Bugün daha sonra yıkanacak. Cumhuriyet'in fotoğrafları. Bu merdivenleri arkadaşlar ben yaptım. Altlarına kilimleri ben bu ütüleri bu şekilde. Sizi çekmeyelim efendim. Tamam efendim. Gördüğünüz gibi burada Atatürk, burada şey vardı, Atatürk'ün resmi, bunu almışlar. Evet, aşağıya koymuşlar herhalde. Gördüğünüz gibi ütüler falan. Evet, şuradan odalarımızı ben gezeyim. Siz de gördüğünüz gibi çok güzel fotoğraflar var. Gerçekten görülmeye değer. Cumhuriyet dönemine ait Mudurnu'daki fotoğraflar gördüğünüz gibi. O zamanlar fötr şapka vardı. Evet, örtülerimiz ilkokul çocuklarımızın. Evet, Kiremitçi İzzet Topçuoğlu ailesi var. Gördüğünüz gibi şu anda görüntüler devam ediyor. Madalyalı subay var burada arkadaşlar. Cumhuriyet İlkokulu bahçesi burası. Gördüğünüz gibi Cumhuriyet İlkokulu bahçemizin bu. Sene 1981'de yıkıldı. Burası da askerlik şubesi. Beşkavak'taki askerlik şubesi arkadaşlar. Orada yıkılmış. Burası da Hızır Vakı Mahallesi üzerinden Güneydoğu'dan çekilmiş bir fotoğraf. Mudurnu kent manzarası var burada. Gördüğünüz gibi eski şeyler. Bu da Ahmet İzzet Bengiboz ve ikinci eşi Fatma Servet Hanım. Elinin durduğu yer Ahmet İzzet Bey'in eşine sadakatini olduğunu gösteriyor gördüğünüz gibi. Burası da Cumhuriyet İlkokulu'nda 23 Nisan Çocuk Bayramı kutlamalarında Kaymakam Nail Boratan Bey'in resimleri var burada.
Atatürk'ün cenaze töreninde gitmeden önceki saygı duruşu arkadaşlar bu. Bu da saçları yapılmış kürk paltosuyla dikkat çeken iki kadın fotoğrafı var. Mudurnu'da gördüğünüz gibi. Bu da askeri yetkililer töreninden kütüphanesi. Evet. Resimler o zaman çekilmiş. Bu da Abant Gölü'nde bir kayıkta 10 kişilik bir grup var arkadaşlar. Onun fotoğrafı. Fehmi gibi yöneticiler var. Bu da Ovabaşı köyünden bir manzara. Kuşaklı, sarıklı, yerel kıyafetli 6 köylü var arkadaşlar. Köylü vatandaşlar orada çekilmiş. Buradaki fotoğraflar da aynı şekilde.
İngiliz esir kampında başlayan bir hikaye.
Evet.
Ahmet İzzet Bengiboz. Esaret altında öğrendiği fotoğrafçılıkla genç Cumhuriyeti günümüze yansıtan kişi oldu. Kuvayi Milliye kahramanlarımızı 1920 ve 30'lu yılların günlük yaşamını Cumhuriyetimizin ilk adımlarını ve ilk bayram coşkularını fotoğrafladı. Milkom olarak Cumhuriyetimizin 100. yılında Bengiboz'un eşsiz arşivine gururla sahip çıkıyor, köklü geçmişimizi geleceğe taşımaktan onur duyuyoruz. Şimdi en büyük mirasımız Cumhuriyeti 100.
1930'lu yıllar arkadaşlar. Hükümetin önü gördüğünüz gibi geçtik.
yılına özel daha önce hiç görülmemiş fotoğraflarla ilk günkü coşkuyla kutlamakta. 100yıllıkmiras.com büyük bir iftiharla Cumhuriyetimizin 100. yaşına armağan olsun.
Mudurnu sivil kişiler. Modern giyimli bir bayan Mudurnu'da. Gördüğünüz gibi o zamanki yıllardan gelen bir fotoğraf bu arkadaşlar. 1930'lu yıllar gördüğünüz gibi. Hükümetin önü burası. Burası da Cumhuriyet kutlamaları, hükümet meydanının önü. Panayır zamanı açılış töreni. Ahmet İzzet Bengiboz siyah çerçeveli bir gözlük takmış. İğneli yakasında iğne var arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk, İsmet İnönü falan o şekilde gördüğünüz gibi devlet görevlileri kütüphanesinden o şekilde. Burada bir havuzda çekilmiş bu. Gördüğünüz gibi açık hava kahvesi diye bir yer. Burası da Akyazı ile Mudurnu arasındaki ulaşımın önemli bir kontrol merkezi olarak görünüyor. Burada da esir kampı.
Esir kampı. Seyit Beşir.
1935'te Mudurnu Halk Evi açılışında yazılı bir fotoğraf. Burada Mudurnu Halk Evi'nde gömlekli, kravatlı, ceketli öğrenci ve öğretmenler, kadınlar sırayla oturulmuş. Gördüğünüz gibi. Burası da Armutçular Konağı arkadaşlar. Zafer Bayramı kutlamaları var burada. Evet, bu sergi şu anda açık. Mudurnu Fuat Beyler Konağı'nda. Gördüğünüz gibi. Sergiyi gezmeye devam ediyorum.
Şiir yaz, şiir sen boş ver.
Evet arkadaşlar.
Güzel.
Evet, burada eski fotoğraf makinesi. Gördüğünüz gibi körüklü.
Nerede yazıyor? Yazıyor mu?
Kanka bu taraf ağaçlar başının olduğu yer.
Ha, bak.
Olma ihtimali var. Evet. Kesinlikle. Büyük bir ihtimalle var. Şu an şurada
Bale fotoğrafı bile var işte.
Pardon. Belgesel gösterimiz 5 dakikaya başlayacak aşağı.
Evet, belgesel görüntüsü de başlayacak. Çekim yapıyoruz. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir resim. Gördüğünüz gibi. Milliyetçi bir genç, Kuvayi Milliyeci asker ve çocuklar. Gördüğünüz gibi. O zamanki çocuklarda kepler çok güzel. Gördüğünüz gibi.
Neredesin? İyi. Fotoğraf sergisi oldu gelmişsin. Gezeydin yeter. Tamam.
Geldiğin ararım. Ararım.
Başkanım, benim şeyim olsun. Murat gel. Murat şimdi
Merhaba.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Herkese şiirler yazdı ya. Ben de benim konakta onların şiirlerini derleyeceğim, toparlayacağım.
Gına
Senin şiirlerini millet için, sevdiği insanlar için şiirler, metiyeler düzüyor.
Ha, burada bir şey yapın.
<laughs> Mesela İbrahim Kartal'a yazdığı, işte başkanıma yazdığı şiirler, şey.
Evet, gördüğünüz gibi. Hasan Bey hoş geldin. Evet arkadaşlar, Mudurnu Fuat Beyler Konağı'ndan hepinize selamlar, sevgiler. Veya ziyaretçi defteri var arkadaşlar. Bu deftere yazılar yazabilirsiniz. Şu anda sergimiz devam ediyor. Biraz sonra film gösterisi yapılacak. Burada film gösterisi var. Fuat Beyler Konağı'nda gördüğünüz gibi.
Yeni Çağ Lisesi'nden geliyoruz biz. Hoş geldiniz. Öğrencilerimizi getirdik. Ahilik haftası kapsamında hem Mudurnu Ahi kentini gezdirelim, tanıtalım dedik. Şansımıza fotoğraf sergisine de geldik.
Mehmet abi, kolay gelsin. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ha, tamam. Tamam. Çocuklar biz hemen şöyle resim.